Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. yirmi iki Şubat iki bin yirmi dört günlerden hayırlı cuma. Piyasaları kapattık ve piyasaları nasıl kapattık? Kuyumcukent, Kapalı Çarşı özellikle İstanbul'un tabii ki karlı olmasıyla beraber yoğunluğun biraz azaldığını gördük. Dün itibariyle özellikle yani hafta başı itibariyle altın alışı yönünden sizin tarafınızdan hareketlilik fazlaydı. E, sürekli T L yağıyordu, sürekli altın alışverişi oluyordu. Artık ne altın bulurlarsa onu alan bir kesim vardı. Hani kesme altın, has altın diyoruz işte, kesme altın dokuz doksan beşten çarpıp da alırsan mantıklı olabilir falan. Bunların hiçbiri e, hiç olmadı. İşçilikli de olsa olmasa da çeyrek altın, yarım altın herkes alabildiğini aldı. Şimdi bu gibi durumları biz daha önce de yaşadığımı her daim ilettim. Dünkü videomda da aktardım. Benim beklentim zaten altıda, altın özellikle ağırlıklı tabii ki bugünkü videomda yine. E, fakat altınla beraber tabii ki piyasalara değinmeden geçemiyoruz. Yani konut olsun, araç olsun. Altınla alakalı bir düşüş beklentisi içerisindeyim. Özellikle ons altın etkili, bunu göreceğimizi düşünüyorum. Yani yüz elli iki yüz özellikle e, civarında, iki yüz dolar civarında bir ons altında gerileme beklentisi içerisindeyim ben. E, benim düşüncem işte altın var hocam elimde, sorulardan bir tanesi bu oluyor. O zaman ben altını satayım, e, alttan toplarım. Yani bu da riskli olabilir. Bunu her daim zaten söylüyorum. Elimizdeki varlıklara sahip çıkmamız gerektiğini. Sen çıktın altını ne yapacaksın? T L'de mi bekleyeceksin? Helal para fonuna ancak geçebilirsen geçebilirsin. Her daim de bunu da iletiyorum. Kuveyt Türk'ten Kastamonu, Lüleburgaz, Urfa, K L O, siz de araştırın. Kuveyt Türkiye istiyorsanız şubesine gidin bir sorun. Aylık bazda yüzde dört, yüzde dört yirmi beş civarı bir getirisi oluyor. En azından beklersen geçiş sürecinde onu da bekleyebilirsin diye diyorum. Onun dışında opsiyonel olarak hani ne yapmamız gerektiğini altın tarafında e, malum altında stepne bir, biraz işte yüzde elli çıkıp belki evet böyle bekler ve stepne bir şekilde beklerken e, bir fırsat geldiğinde ons tarafında ekleme yapmak adına dolar bazlı bekleme şansı olur. Dolarla altın alabilmen amaçlı. Çünkü eskisi gibi bir işçilik yok dolarla altında. Onsu yüksek fiyattan almıyorsun. Ons şu an bakıldığı zaman iki bin dokuz yüz otuz yedilerden iki bin dokuz yüz elli beş iki bin dokuz yüz altmış civarına gelir, örnek veriyorum. Ha, olabilir mi? Olabilir bu civarlarda. Fakat benim beklentim e, işte dolarda bekleyip de bu fiyattan aldığını söylüyorum. E, dolarda beklersin. Ons altında bir gevşeme olur, iki yüz dolarlık iki bin yedi yüz iki bin yedi yüz elli civarında tekrar giriş yapmayı belki deneyebilirsin. E, bugün özellikle hani böyle e, soruna cevap vermek dahilinde yorumlara bazen çünkü dönüş yapamıyorum. Hatta çoğu zaman dönüş yapamıyorum vakit darlığından kaynaklı. Gelenlerle sohbet etme şansım oluyor. Bugün örnek veriyorum Rıza abi e, oğluyla beraber geldi. E, çok memnun kaldım. E, özellikle isim verdim şimdi. Hem Rıza abi adaşım hem de Allah razı olsun. Çok da severim kendisini. E, Rabbim herkese en iyisini nasip etsin hayatıyla alakalı. Onlara da kendisine hep dua ettim böyle. E, yolları düşen herkese de yine beklerim. İstanbul Bahçelievler, Kuyumcukent, Harem Altın. Sizleri görmekten ben her daim mutluluk duyuyorum. E, bunun dışında diyebileceğimiz konutla alakalı sorular geliyor tabii ki. Konutta ne yapalım, nasıl bir değerlendirme gerçekleştirelim? Arkadaşlar şu an konutta fırsat bulabileceğiniz, fırsat olabilecek konutlar karşımıza çıkıyor. Kira çarpanı dokuz yıl.
Yani on yılın altında bir dahi kira çarpanı olan konutlar çıkabiliyor. Bu fırsatlar varken, altın da bu kadar yükselmişken değerlendirme yapma opsiyonumuz olması gerektiği düşüncesi içerisindeyim. Çünkü hedeflerimiz için bu altını biriktiriyoruz biz. Hedeflerinize varabilecek bir seviyeye geldiyse altın, kar realizasyonu bu işin hakkıdır. Kar cebe yakışır. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Eğer ki ulaşabileceğiniz varlıklara ulaşabileceğiniz zamana geldiyse, paranız ulaştıysa. He, onun dışında zaten altındaki ana fikrimiz ne? Düştüğü noktalardan kademeli toplamak, düştüğü nokta olmasa da aydan aya elimizden geldiğince ekleme yaparak yolumuza devam etmek. Benim düşüncem her daim altın tarafında bu şekilde. Hani e, evimi satayım, ben altın alayım, işte arabamı satayım. Ben o kafada değilim. Ben öyle bir yatırımcı değilim. E, uzun vadeci yatırımcıyım. Toplayarak devam eden, kademeli bir şekilde toplamaya devam eden bir yatırımcıyım. Yükseldiği noktalardan alım sağlamayan, ne yükselmişse, yani altın yükselmiş, altın için bunu konuşuyoruz. İşte gümüş yükselmişse gümüş için. Borsa yükselse borsa, kripto yükselse kripto için. Bunu her daim konuşacağız. Yataydayken, ölü balıkken alımlarımızı sağlamamız lazım ki doğru bir stratejiye sahip olalım. Yani hep beraber gaza gelip altın yükseldi, daha da yükselecek. Giden trene binip de düşmenin bir anlamı yok. Giden tren gitmiş, ulaşmış. Ulaştığı noktadan bir miktar geri çekilmesini beklememiz lazım ki bu işin tadı çıksın. Yoksa yükselen varlığa, işte o trene binip birazcık da yükseldiğini gördüğümüz zaman mutlu olmak güzel de daha sonrasında gerçeklerle yüzleşip aldığınızdan yüzde elli, yüzde otuz, yüzde yirmi varsayımda bulunuyorum. Kriptolar için bunu söyleyebiliriz, altın için söyleyemeyiz ama aldığın noktadan yüzde on, yüzde on beş geriye çekildiği zaman rakamlar şu an muazzam. Yani bakıldığında üç yüz, üç bin beş yüz altmıştan yüzde on, işte üç yüz elli rakam örnek veriyorum, üç yüz elli, üç yüz elli, dört yüz T L'nin düştüğünü bu sefer mutsuz olursun, üzülürsün. İşte bunu yaşamamak için kademeli bir şekilde alış ve satışlarını gerçekleştireceksin. Bir stratejin olacak ve doğru yatırım yapacaksın. Yani benim videolarımdaki, özellikle hele ki son videolarımdaki anlatmak istediğim konu bu. Borsa yatayda, borsa can sıkıyor, borsa sıkıyor, borsa, borsa üzüyor. Hep şimdi öyle değil mi? Borsa hiç kimse konuşmuyor değil mi? Borsayla alakalı hiç kimse soru sormuyor. Altınla alakalı soru soruyorsunuz. Altın yükselecek mi hocam? Altın daha fazla yükselecek mi hocam? Altın zaten yükselecek olduğunu sene başında da söyledik. Geçtiğimiz sene de söyledik. Ondan önceki sene de söyledim. Videolarımda da anlattım. üç bin beş yüz kademeli olarak beklediğimizi da söyledim. Ons'ta üç bin seviyesini beklediğimizi söyledik. Geldi, gördük, bunları da göreceğiz. Daha da arkadaşlar beklentimiz belli. üç bin iki yüz, üç bin iki yüz elli baremine onsun gelmesi. Altın tarafında en azından dört bin iki yüz, dört bin beş yüz bareminin gelebilmesi. Yani yükseliş beklentimiz var mı? Yine var. Ama bir mal sürekli yükselmez. Bir mal sürekli düşmez. Bu kanunu unutmayalım. Sadece bugün özellikle hani altını çizerek belirtmek istediğim konu bu olsun istiyorum. Hani e, güzel trende uymak, mutlu olmak, artışı olan bir ürüne yatırım yapıp daha da arttığını görmek güzel şeyler ama dikkatli bir şekilde yatırımlarımızı gerçekleştirelim. Üzülmeyelim. Para kolay kazanılmıyor. Özellikle bunu iletmek isterim bugün.
Piyasalarda şöyle bakalım. Dolar beklentimizi karşıladı neredeyse. otuz dört elliden o alışlar gerçekleşiyor. otuz altı elliden alışlar gerçekleşiyor. otuz altı altmış beşler satış. Beklentimiz otuz altı seksene yakın bir fiyatın fiyatlanmasıyla en azından şu an otuz altı altmış beş destek noktasından tekrar geldiğini gördüğümüz bir dolar T L oldu. E, kolay kolay gevşeyecek beklentisi içerisinde olmadığımız bir dolar T L. Euro otuz sekiz sıfır elli otuz sekiz iki yüz şeklinde fiyatlanıyor. Euro T L beklentimizi şu an için en azından bu hafta niteliğinde karşıladı diyebiliriz. Hani fiyatsal olarak karşılanan rakamlar değil ama hafta niteliğinde tekniğini karşıladığını en azından söyleyebiliriz. Euro dolar paritesinde bir sıfır dört kırk altıdayız. bir sıfır beşlere yaklaştığımızı gördük. Burada bir gevşeme tekrar yaşanabilir bir sıfır dört civarına. Beklentimiz sene içerisinde bir on ikilere varabileceğimiz tekrardan Sterlin T L kırk beş seksen altı kırk altı yüz elli şeklinde kırk altının üzerine çıkabileceğimizi söylüyorduk. Beklentimizi bu hafta niteliğinde karşıladı. C H F kırk nokta yirmi iki kırk nokta elli yedi şeklinde yine C H F'de şu an için bu hafta niteliğinde beklentimizi karşıladı diyebilirim. Has altında bir gevşeme beklentisi içerisindeydik. Onu şu an için görmedik. üç bin beş yüz kırk dört, üç bin beş yüz altmış hele ki sabah saatleri, akşam saatleri kapanışta fiyatta yükseliş. Özellikle Amerikan piyasası, piyasaları açıkken, e, fiyatta yükseliş, ons bazında özellikle yükselişi gördük. iki bin dokuz yüz kırk onslara geldiğimizi tekrardan görmekteyiz. Gün içerisinde iki bin dokuz yüz yirmileri gördük. Beklentimiz onsta kademeli bir iki bin sekiz yüz elli bir. Daha sonrasında on destek noktasının hızlı kırılımı olursa eğer iki bin yedi yüz yirmilere kadar gevşeme opsiyonu olan bir özellikle ons altın beklentisi içerisindeyim. Bu da has altındaki düşüş beklentimiz yaklaşık üç yüz T L'lere tekabül ediyor. Yani üç bin iki yüz elli civarına, üç bin üç yüz civarına gevşemesini beklediğimiz bir gram altın T L olur. Hafta içerisinde üç bin üç yüz civarında belirtiyordum zaten. üç bin üç yüzün altına hani zor sarkar gibi duruyor ama yine de üç bin iki yüz elli üç bin üç yüz diye belirtelim. E, gram altın üç bin beş yüz yirmi altı üç bin beş yüz yetmiş aynı benzer yorumları kendisi için de yapabiliriz. Dolar T L desteğini zaten yatay e, özellikle seyirde devam ettirdiğini söylediğimiz hususlarda gram altındaki beklentim kademeli bir şekilde gevşemenin olabileceği ki alım fırsatı vereceği yönünde benim düşüncemde yatırım tavsiyesi olmakla beraber. Gümüş T L makas aralığı hem açık hem de rakamda bir yükseliş beklentisi şu an içerisinde olmadığımız bir gevşeme altında da beklediğimiz gibi gümüşte de var. O yüzden otuz yedi buçuk otuz altı rakamlar gümüş için ideal alım noktaları için bana kalırsa görülür. Şu an için otuz yedi doksan, otuz dokuz, otuz yedi doksan, otuz dokuz otuz iki şeklinde fiyatlarının kırk liralara yaklaştığını, hedefimizde kırk beş T L olduğunu söyleyebiliriz. Yakın zaman için hedefimizi söyleyebiliriz. Ama tabii ki ilk etapta bir gevşeme, bir kar satışının olabileceği yönünde. Gümüşün onsu otuz iki yetmiş dört. Orada beklentimiz otuz bir buçuklar otuz bir seviyesi. Gümüş dolar karşılığı bin kırk dolar alış, bin yetmiş beş dolar satış şeklinde fiyatlanmakta. Altın gümüş rasyosu seksen dokuzlarda, seksen dokuz seksen seviyesinde, oradan altından gümüşe geçen bir kademe özellikle yatırımcının olduğunu da görmekteyiz.
Bunun dışında e, F E D faiz kararıyla alakalı durum ne olacakla alakalı sorular geliyordu. Özellikle TikTok'tan aldığım e, sorular ve Instagram'dan gelen sorular. Instagram hesabım Gökay Tuğsavrol. Yine e, aktif kullanıyorum. Yine X hesabımı aktif kullanıyorum. Sabah saatlerinde piyasalarla alakalı e, canlı direkt video atıyorum arkadaşlar, iletiyorum sizlere. Piyasaların e, detaylı fiyatların neyle açılış yaptığıyla alakalı. Akşam saatlerinde elimden geldiğince kapanışın da videosunu size iletmeye çalışıyorum. E, şu an F E D faiz kararı üç hafta beş gün bir saat yirmi dakika sonra açıklanacak. Beklenti Mart ayında sabit yüzde doksan sekiz yönünde, yüzde artık yüz sabit yönünde olacak gibi duruyor. yüzde iki yirmi beş baz puanlık faiz indirimi. Mayıs ayında da neredeyse bir faiz indirimi beklenmiyor. yüzde yetmiş yedi civarında. yirmi beş baz puanlık indirimde yüzde iki, e, şu an yüzde yirmi, yirmi üç civarında fiyatlandığını söyleyebiliriz. E, orada da bir beklenti yok aslında bakıldığı zaman. Bunun dışında Haziran ayına geldiğimiz zaman iş birazcık artık indirime geliyor gibi. Sabit yüzde kırk üç fakat yirmi beş baz puanlık yüzde kırk altı, elli baz puanlık da yüzde on civarı neredeyse geldiğini söyleyebiliriz. Yani yirmi beş baz puanlık potada gibi duruyor Haziran ayında. Benim beklentim özellikle Haziran'a kadarki süreçte e, eğer ki sabit tutma olsa bile Haziran'dan sonra hızlı bir iki faiz indirimi olabileceği yönünde. En azından iki ila üç arasında bir faiz indirimi F E D tarafında ben bekliyorum arkadaşlar. Bunun dışında borsamıza baktığımız zaman borsamız nokta atışıyla kendisini karşıladı. dokuz bin altı yüz destek noktasına ineceğini söylemiştim. Dün itibariyle videomu seyredenler oraya özellikle dikkat ettiğimi söylemişlerdir. Biz özellikle yüz dokuz bin altı yüz destek noktasına geldi. Buralardan çok fazla gevşeme olacağını ben düşünmüyorum. Buralarda zaten direnen, yatay gezen bir borsa var. Beklentimiz Haziran sonrası özellikle oraya hazırlık. E, borsada bıkanlar, usananlar var. Anlıyorum. E, ama borsada e, yine her daim dediğim gibi kıymetlimiz demeye devam edeceğim. E, düşük kalan hisselerden de toplamaya devam edeceğim. E, bin beş yüz on iki T L, Sasa üç elli bir, Türk Hava Yolları üç yüz dokuz, Astor yüz yedi, Aksa on üç lira, Koç yüz elli, Tüpraş yüz yirmi beş, e, Doğuş Otomobil'de yüz seksen dört şeklinde göze çarpan hisseler şeklinde sizlere belirtebilirim. Kriptoda geri sayım bana kalırsa başladığı gibi duruyor. Kriptoda altcoin'ler tarafında bir ufak rally beklentisi içerisindeyiz zaten. Ethereum ve Ripple sıkı takibimde. Orada da bıkma tabii ki emareleri geliyor insanlardan, yatırımcılardan. Siz bıkmaya başladığınız zaman onlar için zamanı gelmiş, balinalar için zamanı gelmiş olur zaten. Ethereum iki bin yedi yüz kırk üç, Bitcoin doksan sekiz bin dört yüzlerde, Ripple iki altmış bir, Ethereum iki bin sekiz yüzün üstüne çıktı. Bir yükseliş beklentisi var demiştim. yüzde üç buçuk, yüzde dört civarı bir yükseliş yaptı. yüzde iki buçuğa tekrardan şu an geldiğini görmekteyiz. Ripple'da bir gevşeme olacak demiştik. iki yetmiş birlerden iki altmış birlere geldiğini gördük. iki elli sekizler kademeli bir iki kırk birlere kadar gevşeme olabilir diye görüyorum ben. Benim düşüncemden oralardan toparlanıp sıkı bir şekilde yükseliş devam edecek düşüncesi içerisindeyim ben Ripple'da. Sol yüz yetmiş dört, Doge sıfır yirmi beş, A D A sıfır seksen, T R X sıfır yirmi dört, Link on sekiz, Sui üç kırk dört, Avax yirmi beş ve Litecoin yüz otuz dört şeklinde sepetimde yer alıyor. Yine göze çarpan hisseler olarak sizlere iletebilirim. Elimden geldiğince Her akşam sizlere yardımcı olmaktan, sizlere bildiklerimi anlatmaktan ben memnuniyet duyuyorum. Yollara düşen herkesi de görmekten seviniyorum. İstanbul Bahçelievler, Kuyumcukent, Harem Altın. İnşallah her daim sizleri beklerim. E, Müsait olanlar tabii ki e, vaktim olduğunca çay kahve de içiyoruz. Sohbet etme, etmeye şansımız oluyor. E, Bugün olduğu gibi. E, Her daim de inşallah böyle olacak. Sorularınız olursa yorumlar kısmından sorarsanız yanıtlamaya çalışırım. Hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Sağlıkla, sağlıcakla kalın. Sağlıklı, bereketli, bol kazançlarınız olsun. Ne diyoruz? Ömrümüz varsa inşallah yarın tekrardan görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.